Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Yakında başlayacak olan Cam Tavanlar dizisinin başrol oyuncuları Bensu Soral ve Kubilay Aka'dan yeni kareler geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Bakalım dizileri nasıl olacak? En son güncel haberlerin hepsi kanalımda. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun.